Kaptanınız konuşuyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 24 Kasım. Öğretmenler Günü. Atatürk'ün izinden giden, onu seven ve bu sevgiyi sonraki nesillere aktarmaya çalışan, şu eğri yaşadığımız zamanlarda doğru durmaya çalışan, dik durmaya çalışan tüm öğretmen arkadaşlarımın gününü kutlarım. Ben de ucundan kıyından birazcık işte Öğretmenler Günü kutlaması alıyorum. Daha önce direksiyon hocalığı yaptığım için hala adaylarım, hala görüştüğüm adaylarım bana bugün mesaj atarlar. İzleyenler, takip edenler de var. Hepsine buradan selamlar. Tekrar teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar yola çıktık. Yunanistan'a doğru gidiyoruz. Bundan önceki videoda söylemiştim. Vizem çıktı artık Yunanistan'a gidiyorum diye. Bugün pazar. Pazar günü yola çıkabildik. Şimdi İpsala'ya gideceğiz. Orada şöyle bir durum var. Girmemiz gereken tır parkı full. Yani sıra dışarıya taşmış durumda ve kilometrelerce kuyruk var. Bunun sıkıntısı yani gece çöktüğünde orada mülteci kovalamaya başlayacağız muhtemelen. Yani uyku haram. Herkes aynısını söylüyor. Bilmiyorum yani, ben de gidince tecrübe edeceğim. Oraya gidince zaten bir video daha çekerim. Bundan da bahsederim arkadaşlar. Valla arabaya hala yerleşemedim. Sadece eşyalarımı koydum ama yerleştiremedim. O yüzden arabanın içi böyle şey gibi, yani çingen çadırı derler ya, onun gibi. Yunanistan'da bakalım neler göreceğiz arkadaşlar. Böyle bir tecrübeyi ilk defa yaşayacağım ben de. Siz de benimle birlikte izleyeceksiniz. Rota yeniden oluşturuluyor. Bakalım neler yaşayacağız. Saat 2'de yola çıktık arkadaşlar İzmir'den. İpsala'ya geldim. Şu kuyruğu görüyorsunuz arkamda. Çok fazla değil yani 12-13 tane araba var önümde. Şu an arkamda gördüğünüz uzaktaki yerde GTI Park. Oraya girmeye çalışacağız. Orada işte sıraya gireceğiz tekrar. Sonra telefonumuza mesaj gelecek. Çıkabilirsin diye. Ondan sonra Yunanistan'a doğru devam edeceğiz. Tabi araba da taco yapacak bu arada. Hava buz. O yüzden birazcık böyle titreyerek konuşuyorum. Size de burayı göstermek için aşağıya indim. Yolda 2 saat kadar bir mola verdik. 1 saat 15 dakika işte annemle birlikte vakit geçirdim. Yolda bir de benim liseden çok sevdiğim bir kardeşim var. Yol üstünde bir yerde hemşirelik yapıyor kendisi. Onunla oturduk, bir 45 de orada yaptım. Yani 2 saat mola, saat 12 şu an. 10 saatte gelmişiz buraya. Tabii 50 ile gideceğimiz yerler var. 70 ile gideceğimiz yerler var. Sürekli 90-90 gelemiyorsunuz. O yüzden 10 saat kadar sürüyor yani. Şimdi burada bekleyeceğiz bakalım. Öndeki arabalar girdikçe Biz de ilerleyeceğiz. Ondan sonra kendimizi parka attık mı rahatız. Şimdi burada neden rahat değiliz onu da söyleyeyim size. Burası Yunan sınırı arkadaşlar. Yani buradaki söylenen şey sürekli şu. Yani gece uyku yok burada. Uyuyamıyorsunuz çünkü arabanıza mülteci binebiliyor. Adam çıkıyor arabanın tepesine. Zaten rüzgardan falan sallanıyor araba. Zaten yani yanınızdan tır geçse de sallanıyor. Öyle ufak tefek sallantıları kafaya takmıyorsunuz uyku halindeyken psikolojik olarak. Adam falçatayla kesiyor. İçine giriyor. İçeriden bir de bantla yapıştırıyor. Fark edemiyorsunuz. Yunanistan'a girdiğinizde bir kontrolde bu çıktığı zaman ve binen bu şerefsiz, bu adam beni Yunanistan'a geçirmek için benden para aldı, beni dorsaya soktu falan derse içeride, yani Yunanistan'da içeride size Yunancayı öğretirler yani. O yüzden çok dikkatli olmak zorundasınız. Burada bu hatta çalışan daha önceki arkadaşlarım hep söylüyordu yani bir sürü mülteci kovalıyorlarmış buradan. Arkamda şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ova. Yani adam gelir biner fark edemezsiniz arkadaşlar. Bence burada olması gereken buraya çok güzel bir ışıklandırma. Ve GTİ parkın dışına eğer sıra taşıyorsa şimdiki gibi, bunun da nedeni var, ondan da bahsedeceğim. Yani ya buraya belli başlı bir polis kontrolü bir şey yapmanız lazım. Çünkü madem bu adamları biz dışarıya salmak istemiyoruz, besleyeceğiz evimizde ülkemize gelen mültecileri. Ya arkadaş o zaman benim başımı belaya sokmasın yani. Neyse, bunlar uzun detaylar, uzun konular. Hiç girmeyelim. Buradaki konu şu, Türkiye genelinde gümrük sisteminde bir güncelleme vardı. Ve buradaki güncel sistem güncellendikten sonra Yunanistan'la uyumlu değil. Adamlara biz evrak okutuyoruz. Bir karşılığı yok, sistemde çıkmıyor. Adamlar da tabii ki şey yapıyor, ceza kesiyorlar. Şimdi onunla uğraşıyorlardı. Açıldı mı açılmadı mı bilmiyorum. Artık ekstra beyannameler falan düzenleniyor. Bir şekilde bir yol buldular. Öyle tek tek gönderiyorlar ama bu da tabii ki çok uzun sürüyor arkadaşlar maalesef. Yani neden bunu şimdi yapıyorlar bilmiyorum. 25 Aralık'ta zaten bütün Avrupa Hristiyan alemi Noel tatiline giriyor. Yani 25 Aralık'ta yap bunu. Ya 10 gündür insanlara bu çileyi çektirme. Zaten adamlar tatilde diye burası o kadar çok yoğun olmayacak yani. Biz çok seviyoruz böyle hani benim hayatım benim kurallarım demeyi. Yani adamlarla çalışıyorsan onların tatiline göre ayarlarsan kendini biz de mağdur olmayız yani. Niye kafamıza göre iş yapıyoruz hala anlamış değilim. Neyse, bunlar da uzun mevzular. Çok girmeyeceğim. Şimdilik arkadaşlar iyi geceler dileyim. GTİ Park'a girdikten sonra gelişmelerden sizi haberdar edeceğim.
Arkadaşlar geldik. 3 saat 10 dakika bekledik. Daha şimdi saat kaç şu an? Hemen bakıyorum. 3'ü 10 geçiyor. 12 gibi ben buraya gelmiştim. 3 saat 10 dakika bekledik. Daha 100 metre falan yeni ilerledik daha. İçeriye almaya başladılar herhalde. İnşallah bize de sıra gelir. Yani en azından vururuz kafayı yatarız. Ha mülteci geldi, ha bir şey oldu bilmem ne diye böyle tetikte oturmaktansa. Bekliyoruz hala. Teker teker alıyorlar. İnşallah ben de kendimi içeri atabilirim. Nihayet arkadaşlar önümüzde bir tane tır kaldı. Şu anda onun işlemi yapılıyor. Ondan sonra biz giriyoruz içeriye. Yani takom normalde bitti. Şu anda uzatmaları oynuyorum. Yani 2 saat daha vaktim var. 15 saate çıkartıp işte günde 10 saat araba kullanabilirim falan filan. Zaten burada en az bir 40 saat falan bekleme şeyi veriyormuş bildiğim kadarıyla. Birazdan o detaylardan da bahsedeceğim size. Şu önümdeki bir yürürse inşallah. Burada da ne veriyorduk? Evrak veriyor muyduk? Para kaç para veriyorduk bilmiyorum. Bir kere geldim ben buraya daha önce. O da minimanla geldim. Küçük arabayla. Burada arabayı bıraktık birisine. Oradan yani buradan İzmir'e giden başka bir şoförle İzmir'e dönmüştüm ben de. Tamam, bu yürüdü. Hadi bakalım sıra bende şimdi. Sorayım, ilk defa geliyorum falan diyeyim de bari. Ücret 250'ymiş. Parayı çıkartalım. Hocam kolay gelsin. İlk defa geliyorum da evrak vermem gerekiyor mu? T1. T1'imizi verelim. Buyur.
Telefon numaranı alayım.
555.
Abi içeride doldum alıyorsun.
Tamam.
Kartı okutuyorsun dolgun yanında. Doldu oldu mu durursun yanında içeride.
Tamam.
Kartı kullanınca oku.
Sonra mesaj bekliyorum galiba değil mi? Eyvallah, kolay gelsin. Şimdi burada bir yerde park yeri bulacağız. Şöyle bir kart verdiler bana. Daha önce de vermişlerdi. Şimdi direkt bu kartı okutuyorsun. Sistem seni sıraya alıyor. Çıkış saatin geldiği zaman, evrakların mevrakların bittiği zaman işte sana mesaj geliyor. Diyor ki çıkabilirsiniz. Sen de ona göre çıkıyorsun. Şu anda burada park yeri aramam lazım. Önümdekiler bir gitsin de.
Şimdi kartımızı okutmaya gidiyoruz arkadaşlar. Orası da eğer müsaitse, bir sürü şoför vardır gerçi orada ama belki onların yanında çekim yapmak istemem. Yani arkadaş burası da patates tarlası gibi ya. Ukat'tan beter arkadaş, bu nedir ya? Her yer çamur bilmem ne. Üf, yemin ediyorum hiç değer yok insana ya. Türkiye'de yok maalesef yani. Dediğim gibi yurt dışında ben hiç böyle bir şey görmedim. Kamerayı birazdan değiştiririm, gösteririm yerleri arkadaşlar. Böyle seke seke gidiyorsunuz yani her yere. Üstünüz başınız çamur olmasın, balçık olmasın diye. Her neyse. Şimdi orası da müsaitse kaç dakika çıkış süresi verdiğini hep beraber göreceğiz.
Makinemiz burada arkadaşlar. Şimdi şunu bir okutalım bakalım. Şuraya okutuyoruz. Ne diyor? Bir gün 15 saat 36,5 dakika. Hadi bakalım. Yani 24 saat bir gün. 36 bilmem ne yazıyordu ya, bir sürü. Yani çok saat buradayız arkadaşlar. Hesap kitap yapamadım yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Buralıyız. Şu arkamda gördüğünüz odadan da dozvola alacağız. Orada da birkaç evrak var ama memur arkadaşlar var. O yüzden orada çekim yapmayacağım. Dozvolayı alamadık. Çünkü evrak çantasının içinden dilekçe diye bir evrak varmış. Bilmiyorum. O çıkmadı. Şimdi saat burada 3.30 falan. O yüzden yarını bekleyeceğim. Ama nasıl olsa kartımızı okuttuk. Yani dozvolayı yarın da alsak olur. Problem yok. O yüzden yarın uyandıktan sonra şirkette konuşacağım. Bu dilekçe nasıl bir şey yani bilmiyorum. Ya da gönderecekler. Buradan da bir yerden bir çıktı almayı deneyeceğiz. Bak şu yerlerin haline bak ya. Sürekli böyle. Daha ilerler daha beter. Şimdi en düzgün bulduğum yol, en kuru burası. O yüzden buradan gidiyorum. Hala GTI Park'tayım arkadaşlar. 20 saat oldu. Bugün 25 Kasım. Pazartesi. Yarın öğlen gibi falan çıkmış olurum diye tahmin ediyorum. Şimdi SMS bekliyoruz işte. Çıkabilirsiniz dedikleri zaman ondan sonra yürüyeceğiz. Öyle kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. 33 saat oldu arkadaşlar. Normalde 45-50 saatte falan çıkanlar var buradan. Hala mesaj bekliyoruz.
Şimdi işte mazotlarımı falan ölçeceğim. Buradan çıkarken çünkü 350 litre mazotla çıkmamız lazım. Kaç litre mazotum var, kaç litre mazot almam lazım, ona karar vereceğim. Bir de yolda gelirken yol üstünde işte Çanakkale Ayvacık tarafında bir 45 vermiştim ben. Orada bir arkadaşımla oturup çay kahve içmiştik. Ama şimdi oradan bir kıllandım yani, ne olur ne olmaz. Çünkü bu bölgede mülteci sorunu çok problem olduğu için birazdan Dorse'nin tepesine çıkacağım. Herhangi bir kesik mesik bir şey var mı falan bir kontrol etmem lazım. Dorse'nin tepesine çıktık. Hep böyle yukarıda çıtalar var. Onlara basarak yürüyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Onlar da zaten sallantılı. Şu an bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Çok şükür. Olsa fark edilir yani buradan. Şöyle tekrar göstereyim size de. Neyse, bir problem yok. Biz bu arkadaşla dün tanıştık. Bir kafasını okşadım. Ondan sonra ayrılmadı yanımdan. Sabah bir baktım gene peşimde. Gel bakalım. Seveyim mi seni biraz daha? Ha? Seveyim mi seni biraz daha? Ne haber? Ne yapıyorsun? Şimdi mesela yürüyorum böyle. Sürekli peşimden geliyor ama şimdi ona sosis aldım. Onun kokusunu duydu. Bekle. Hayır. Hayır bekle, ben vereceğim, dur. İster misin? İster misin? Al. Aferin sana be. Kibar kibar oluyor. Kapmıyor böyle elimden. Evet sevdi. Artık yiyor. Al bakalım. Aferin be. <laughs> Dün bir başını okşadım bunun. Ayrılmadı yanımdan. Sabah işte yüzümü yıkamaya gidiyorum lavaboya falan. Tanıdı gene geldi peşimden. Ben de bunu sosis aldım. Sabahtan beri görmüyordum. Yeni gördüm daha. Al. Şimdi gene peşimde. Şimdi lavaboya gidiyorum. Oraya kadar gelecek herhalde peşimden gene. Dün sadece kafasını okşadım ya. Ayrılmadı yanımdan. Akşam gene buldu beni. Ben de ona sosis almıştım işte. Biraz önce de anlattım. Hala geliyor. Arkadaşlar Yunan çalıştığım süre içinde bu parka ben çok sık gelip gideceğim. Sürekli çalışacağım. Bunun adı ne olsun ya? Ne koyalım isim? Önerilerinizi bekliyorum.
Tam olarak 57. saat. Sıkıldım. Nihayet mesaj geldi arkadaşlar. Buranın durumu böyle. Yani full araba kaynıyor sistemler yüzünden. Size şimdi kaç saattir burada yattığımı göstereceğim.
Takografta görüyorsunuz. 78 saat 47 dakikadır buradayım arkadaşlar. Arabayı park ettiğim yerdeyim. Burası böyle yarı açık cezaevi gibi. Şu tırlarda içinde insanlar var. Herkesin kendi hücresi var. Yani yaklaşık 80 saattir buradayım. Artık buranın bir parçası gibi hissetmeye başladım ya. Hani burada doğmuşum gibi öyle hani. Buradan başka bir hayat yokmuş gibi falan hissetmeye başladım yani. Tabii ki işin makarası da. Gece 2.30-3 gibi şey gelmiş, mesaj gelmiş. Ben uyuyordum tabii ki. Sabah gördüm, kahvaltımı yaptım falan. 70. saatte falan gelmiş. Yani 72-73. saatte falan gelmiş. Sabah kalktım baktım mesaj var. Şimdi işte eşyalarımı falan hazırladım. Hangi evraklar verilecek falan filan. Hepsini bir derledik topladık. Şimdi çok şükür giriyoruz bakalım. Neler göreceğiz. Buradan kurtulamayacağız galiba ya. Şimdi bir sürü araba var sırada. En arkadaki benim, görüyorsunuz. Bunların hepsi çıkmak için bekliyor. Hepsine mesaj gelmiş. Neyse en öndeki abiye gittim. Dedim kaptan böyle böyle ya niye salmıyorlar, hani bilgin var mı? Ben de ilk defa buradan çıkış yapacağım için bilmiyorum. Meğersem kapı doluymuş. Oranın bir şişmiş yani orası. Oranın birazcık boşalmasını bekliyorlar. Hala beklemeye devam. Yani 1,5 saat falan oldu.
2,5 saatte burada bekledikten sonra nihayet gidiyoruz artık. Galiba kapı birazcık rahatladı. Önümüzdeki kapı arkadaşlar İpsala Gümrük Kapısı. Şimdi ben de ilk defa geçeceğim için nerede hangi işlemleri uygulayacağımı henüz bilmiyorum. O yüzden videoyu çok sık kapatıp çok sık açacağım ve adım adım size bilgi vereceğim. Belki benim gibi ilk defa gelecek olan birileri varsa bu videodan belki işine yarar bir şeyler çıkartabilir. Şu anda kapatıyorum. Galiba ilk önce pasaport kontrolüne gireceğiz. Şimdi sağ tarafta tır, truck yazıyor. Oradan geçeceğiz. Şöyle bir gelelim bakalım. İlk kapıda herhangi bir şey olmadı. O tır, truck yazan yerden. Yani oradaki görevli dedi ki yürü. Biz de yürüdük. Şu anda önümde tırlar var. Ben de arkalarına yanaşıp bir bilgi alacağım. Bakayım ne oluyor burada yani. Mazot da almamız lazım da ilk pasaport sırası demişlerdi. Galiba burası pasaport. Sonra mazot gelecek sanırım. Neyse bir yanaşalım da bir sorarız ya. Burada da 1,5 saate bekledi arkadaşlar. Şimdi gümrük kontrol noktasına geldim. Gümrük değil, pasaport kontrol pardon. Birinci adım pasaportumuzu verdik. Neyse sistemden baktı bir şeyler yaptı işte. Kaşem burada ne yaptıysa. Şu anda bekliyoruz. Önümüzdeki araba yürürse sonraki adımları tekrar göreceğiz.
Pasaport kontrolünden sonra hemen aynı kulvarda zaten bir iki pencere sonra kantara giriyorsunuz. 200 lira para ödüyorsunuz. Ondan sonra çıktım, şimdi mazot sırasındayım. Mazot alıp ondan sonra Yunan bölgesine geçip oradaki evraklarda neler olacak onların da bilgilendirmesini yapacağım arkadaşlar.
Burada yakıt sırası beklerken arkadaşlar şimdi bana söylenen şey, Yunanistan'a girerken orada mazotu kontrol eden bir mazotçu varmış. İşte fazla mazotla geçildiği zaman falan ben normal 350 litreyle geçeceğim. İlk defa geçiyorum çünkü hani öğrenmeye çalışıyorum, çözmeye çalışıyorum burayı da. 10 euro falan bahşiş alıyormuş böyle. Tabii ki illegal ama herkes veriyor yani. Buradan geçmenin raconu bu. Biz de uyuyacağız yani. Yapacak bir şey yok. Bende de bozuk para yok. Burada şimdi mazot sırası beklerken yan tarafta free shop var. Oraya gittim, bir neşeli sıvı aldım kendime arkadaşlar. Özendirmek gibi olmasın yani. Alkol kötüdür çocuklar, izliyorsanız aman ha, ben para bozdurmak için aldım. 1 litre Absolut 15,5 euro. Gerisini siz düşünün artık yani.
Saat oldu 4.30. 10'da takoyu açtım arkadaşlar. 12.30 gibi falan o bulunduğumuz parktan çıktık. Geldik buraya. İşte 100 metre falan yürüdük mazot sırasında. Hala daha bekliyoruz. Oldu 4.30. Yani nereye kadar gidebiliriz bilmiyorum. Bu ne arkadaş ya? Yani yeter. Burada bir iki tane Yunanlı falan vardı. Onlarla konuştuk. Adamlar diyor ki bizde böyle bir şey yok. Sizde diyor problem var. Şimdi ne diyeceksin adama yani? Hayır biz problemsiz mi diyeyim? Görüyoruz işte kaç saattir bekliyoruz burada. 80 saat bekledim ya. Parkta. Üf, iyice sıkıldım yani. Otur otur arabanın içinde.
Saat 12'ye 20 var arkadaşlar gece. Mazot sırası beklerken 9 saati doldurduk zaten. Araba tako yaptı. 1-2 atlattık falan filan. Her neyse, Galatasaray maçı vardı, onu izledik. Şimdi de Fenerbahçe'nin maçı var. Onu izliyoruz. Şeyden çıktık. Türkiye sınırından çıktık. Hatta arabanın yarısı çıktı, yarısı çıkmadı. Mazot aldıktan sonra oraya işte birkaç belge var, onları veriyoruz. T1 belgesi, taşıt, L2 belgesi. Ödemenizi yapıyorsunuz kartla. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Son kez çıkarken burada bir kulübe daha var. Oraya T1 belgesini veriyorsunuz. Ondan sonra şu anda işte arkamdaki araba benim tamamen çıkmamı bekliyor. O da işlemini yapabilmesi için. Bundan sonra Yunan sınırına geliyoruz artık. Iasmos diye bir şey var. Yassıköy Türkçe adı. Orada çok Türk varmış. Cami falan da varmış hatta. Neyse, orada BP istasyonu var. Oraya gidip bir yakıt takviyesi yapacağım. Bir 100 litre daha yakıt alacağım. Ondan sonra artık şeye kadar gideriz. Gümrük açtıracağımız yere kadar gideriz. Selanik. Selanik'ten sonra gümrüğü açtırdığımız zaman da Kozani'ye gideceğiz.
Şu anda öyle zannediyorum ki Meriç Nehri üzerindeyiz arkadaşlar. Sağ sol zifiri karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Tampon bölge galiba burası. Daha Yunanistan sınırlarına tam girmiş değiliz yani. Şimdi önümdekiler nereye giderse ben de onların yaptığını yapacağım yani. Onları takip ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an sağdaki tabelayı görüyorsunuz. An itibariyle Yunanistan sınırları içindeyiz. Şimdi burada da evrak mevrak bir sürü işlerimiz olacak. Onları da halledeceğiz. O da güzel bir sınır ya. İki tane Türk askeri kulübesi gördüm. İkisine de asker selamı çaktım. Onlar da çaktı sağ olsun. Yunanistan sınırında kimse yoktu. Yani gördüğüm kadarıyla, ya da çok karanlık içerisi vardı da ben görmemiş olabilirim. An itibariyle Rum ellerindeyiz. Vatanımızı özledik. <laughs> Şöyle bir şeyle karşılaştık. Artık burası kantar mıdır, dezenfektan mıdır, nedir? Hiçbir fikrim yok. Ufak ufak geçiyoruz bakalım. Ha, şu yandaki demirler arkadaşlar şeyleri ölçüyor. Yani bir çeşit X-ray. Ne bileyim silahtır, altındır falan filan. Bunlar hemen yakalıyor yani. Çok şükür öyle bir durumumuz yok. Temiziz yani. Şimdi öndeki arabaları takip edeceğiz tekrar.
Arkamda gördüğünüz kalabalık bir kulübenin önünde duruyor. Orada evraklarımızı verdik arkadaşlar. Şimdi burada tescil yaptırıyoruz. Herhalde tescil işlemi yani, ben de çok bilmiyorum. Buradan da evraklarımızı aldıktan sonra artık herhangi bir prosedürlük bir işimiz kalmıyor. Direkt artık Yasmos'a gideceğiz. BP benzinlikten biraz önce de söylediğim gibi benzin ikmali yapacağız. Mazot pardon. Oradan da bir Yunan hattı alacağım kendime. Çünkü internet problem. Burada bir Yunan hattı şart. Orada tekrar görüşürüz muhtemelen. Ya da gidene kadar bir çekim daha yaparım ya.
Tescil işlemlerimiz de tamam arkadaşlar. Şimdi otobana doğru giriyoruz. Yani bu adamların da alfabesi bir değişik, Allah'tan normal harflerle de yazıyorlar da. Ne yazıyor burada mesela? Selanoiki. Selaniki. Yani Selanik de okumaya çalışıyorum nasıl yazmışlar diye. Neyse alışacağız. İlk defa daha ilk Yunan hattında ilk dorsam. Umarım güzel şeyler gösterebilirim arkadaşlar size. Bu videoda fazla uzamadan bitireyim. Sonra bitirdiğim yerden devam edeceğim zaten. Şimdi Yasmos'taki benzinliğe doğru gidiyoruz. Şu an 114 kilometremiz var. Yani 2 saat gösteriyor. 2 saat sonra oradayız. Nasipse.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese eyvallah.